Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün modum çok yüksek çünkü YouTube 100.000 plaketim geldi. Gümüş plaket. Şimdi bunu sizlerle beraber açacağız. Tabii ben sizden önce açtım. Kenarda 3 tane bandı vardı. Onları hızlı hızlı söküp merakımdan baktım. Şimdi sizlerle beraber de 100.000 plaketimizin kutu açılımını yapalım. Aslında kutu açılımı demeyelim de buna sevincini paylaşmak ve 100.000 plaketini bana destek olan tüm takipçilerime teşekkür, dostlarıma teşekkür videosu diyelim. Bu ödülü almakta bana desteğini esirgemeyen tüm takipçilerime teşekkür ediyorum. Şu anda 115.000 takipçideyiz. 115.000'e kadar destek veren tüm arkadaşlarıma, tüm dostlarıma, tüm takipçilerime buradan sevgilerimi iletiyorum. Yani bizi bu ödüle ulaştırmakta maddi manevi videoları desteği olan, videolara beğenen tüm arkadaşlara teşekkürler. Yani size çok bekletmeyelim, hemen çıkartalım. Şöyle arkasında hiçbir şey yok. Direkt böyle geldi. Kargocu elime böyle kutuyla verdi. Elime verdi, bu şekilde gitti. Şöyle göstereyim size. YouTube şeyi var üstünde. Yurt dışından geldi. Bir hafta hazırlanması sürdü. Bir haftada kargo süreçleri vesaire sürdü. Şimdi sizlerle sevincimi paylaşmadan önce üzerinden çıkan yazılar bunlar. Direkt ödüle geçelim. Şunları birazdan gösteririm. Bu eskiden ödül alanların videolarına bakmıştım. İmrenerek bakıyordum onlara. İngilizce'de Türkçe'ye dönmüş. Şöyle bir nem emici bir şey var. Aslında bu temizleyici de değil. Super Dry yazıyor. Sanırım şuradaki aynayı temizlemek için kullanılıyor. Hatta meraktan bakayım şuna. Yani nem için değil, bu temizlemek için herhalde ödülü. Asacağız duvarımıza. Hemen şöyle çıkartalım. Kanalımıza bir anket yapmıştık. Anketin sonucunda bilgisayar mühendisliği olsun dediler. Ben buraya kendi adımı yazdıracaktım. Hani seçebiliyorduk aslında da kanalın adı neyse onu yazalım dedik. Bu zamana kadar herkes bizi bu şekilde tanıdı. Bundan sonra da bu şekilde gidelim. Her gün bir video atmaya çalışıyorum. Elimden geldiğince hani daha önce çekilmemiş konulara değinmeye çalışıyorum. Genelde ortalama olarak günde bir video, bazı günler iki video bilgimi paylaşıyorum. Hani çok montajıydı bilmem neydi çok güzel olmaz ama bilgi yönünden sizi doyurucu oluyor genelde videolar. Hani en azından sorunların çözümüne yönelik videolar çekiyoruz. Daha önce şöyle bir sadece bir buton şeklinde biliyorsunuz YouTube plaketi. Şu an nasıl oldu? Şu şekilde metal bir çerçeve yapmışlar ve içine de aynalı bir YouTube logosu koymuşlar. Eskisi de güzeldi, bu da güzel. Eskiden alan arkadaşlara da hayırlı olsun. Şu an yeni alacak arkadaşlara da hayırlı olsun diyorum. Bu ödülü almakta benden desteğini esirgemeyen tüm arkadaşlarıma, dostlarıma, takipçilerime teşekkür ediyorum. 100.000 sonrası geldi. Bundan sonra aboneler gelmeye devam edecek. Onlara da şu an teşekkür etmiş bulunayım. Yeni gelecek abonelere de. Yani 100.000'de direkt almadık. Şu an 115.000 takipçideyiz. 115.000 takipçide geldi ödülümüz. Şurası iz yapıyor diyor. Şuraya pek dokunmak istemiyorum. Bu arada şurası da bakın şöyle aynalı aynalı yapmış adamlar burayı. Gayet de güzel. Hani ben beğendim. Bunu duvarımıza asacağız. Şöyle bilgisayar mühendisleri vardır.
Fotoğraf çekinmek isteyen arkadaşlar olursa buyursun gelsin. Veririz, fotoğraf da çekinirler. Yani bu şekilde umarım hani emek veren, kanal açan herkese nasip olur. Güzel bir duygu. Hani maddi olarak bir değeri olmasa bile manevi olarak güzel. Arkası boş. Hani üstü böyle bir teneke. Yanları hani böyle değişik bir malzemeden yapılmış. Sadece üzerindeki metal sanırım gümüş. Şurası da gümüştür. Gümüş plaket diye geçiyor. Belki rengi gümüş olduğu için. Gerçekten gümüş mü bilmiyorum. 3 kiloya yakın bir ağırlığı varmış. Elime alınca yaklaşık 2 kilo gibi hissediyorum. Ben gayet mutlu oldum. Destek veren herkese tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Videoları beğenen, altına yorum atan, takip eden, hani sadece izleyip geçen de olur. Herkese teşekkürler. Bundan sonraki süreçte de elimden geldiğince özgün içerik üretmeye ve YouTube'da pek değinilmeyen konulara değinmeye, çözüm videolara değinmeye, tüm tecrübemi sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Şunu şöyle koyalım. Duvara asacağız. Arkada askılıkları var böyle. Şöyle yerleştiriyorum. Şu şekilde bir ilk abonenizi hatırlıyor musunuz? 100. aboneyi, 1000. aboneyi. İlk başta gerçekten yakın dostlarım, amcamın oğulları falan kanala abone oldu. Sevenler. Hani hiç abonem yokken de destek veren arkadaşları hatırlıyorum. Hayranlar sizi YouTube'da gezinirken görmüş vesaire bir şeyler var burada. Bu metni okursunuz. Hani ben bunu size uzun uzun okuyup paylaşmasam da şöyle göstereyim. YouTube'un CEO'sunun da altta imzası var. Şu şekilde. Şöyle ödüllerle ilgili bakın bir şey çıktı içinden. Bir de şöyle bir kart çıktı arkadaşlar. Yine abone tebrik mektubu gibi bir şey. Burada bu şekilde bir dönüm noktası, 100.000 takipçi dönüm noktasına ulaştığın için tebrik ediyoruz diyor. Özenle paketledik. Ödülünüzde bir zarar varsa şu adrese ulaşabilirsiniz deniyor bize. Şöyle de bir içinden çıkan. Bunlar sadece kağıt parçası olarak görmeyelim. Bizim için hani manevi değeri olan şeyler. Herkese tekrar tekrardan teşekkür ediyoruz. Videoyu bitireceğim arkadaşlar. Hani kimseyi kanalıma abone olun veya videoları beğenin diye hiç hatırlatma yapmayı sevmem. Yapmıyorum da zaten. İhtiyacı olan videodan yararlanır. Beğenmek istiyorsa beğenir. Sorusu varsa yorum yazar veya teşekkür etmek isterse teşekkür yorumunu zaten yazar. Bunları zaten kar amacı gütmeden insanlığa faydalı olmak amacıyla paylaşıyoruz videolarımızı. Ya şunu söyleyeyim, çoğu videomu görmüşsünüzdür. Çok az izlenmeye sahip olsa bile paylaşıyorum. Özellikle videoların yorum kısmında şunları diyen arkadaşlar oluyor. Ya bunun izlenmesi yok. Senin abonelerin fake mi? Veya aboneleri abone mi bassın, bot mu bassın? Ya bunlarla uğraşmıyorum. Nasıl yapıldığını da bilmiyorum inanın. Yani elimden geldiğince tüm bilgilerimi paylaşmaya çalışıyorum. 3000'e yakın video oldu ve videonun izlenip izlenilmeyeceğine, hit alıp almayacağına bakmıyorum. Kesinlikle insanlara bir kişiye bile faydalı olsa benim için önemli olan bu. Yani 10 kişi, 20 kişi, 30 kişi, 1000 kişi. Belki sadece 1000 kişi izleyecek o video yayınlandıktan sonra ama ihtiyacı olan birisinin faydalanacaksa benim Aslında derdim bu. İnsanlığa faydalı olmak, Türkçe içerik üretmek. Özellikle hani çoğu konuda ürettiğim, video ürettiğim çoğu konuda Türkçe içerik bulunmuyorsa yani onları hiç bilmeyene göre anlatmaya çalışıyorum. Yani diyeceklerim bunlar. Herkese tekrardan teşekkürler. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Şöyle de bir geçiş yapalım efekt. Yani merak eden arkadaşların elini alıp inceleyemeyeceği için şöyle de bir göstereyim, videoyu bitirdim. İlk başvurumda göndermemişlerdi. Sonra tekrardan başvurdum 90 gün sonra. 90 gün sonra tekrar gönderildi. Hani ilk 100 bin olur olmaz kanalım incelemeye girdi. Hani ufak bir sebepten dolayı bir bahane edildi. Gönderilmedi. Videonun altına yazdığım bir açıklamadan dolayı bir link vermişim orada. Biliyorsunuz modem kurulumları vesaire yapıyoruz. Hani ben de gelmese de olur ne yapalım demiştim ama sonunda ulaştık ödülümüze. Biraz parlama yapıldığı için yandan daha güzel duruyor, şık duruyor. Kendinize bakın, sağlıcakla kalın.